Arkadaşlar e, herkese merhaba. Bugün parkur yapacağız on beş dakikada. Bakalım ne kadar parkur yapabileceğiz. Normalde bu videoyu e, ikinci kere çekiyorum çünkü e, ilkinde arkadaşlar maalesef mikrofon kapalıymış. O kadar dırdır çırcır, yani önemli şeyler de söyledim. Hepsi gitti. E, tabii ben onu dün çekmiştim. Dün atacaktım ama e, neyse ki fark ettim bu hatamı. E, normalde işte böyle böyle. <clears throat> Bu arada arkadaşlar e, şunu şöyle alayım ha. E, abone ol tuşunu sevdiniz mi? Nasıl? Yahu oynamayı mı bilmiyorum. Bak böyle hızlı hızlı geçebilirsin buraları. Şşt, sana söylüyorum. Ben bu parkuru bitirdim kız. Şöyle abi gidelim. Bu arada arkadaşlar e, yarınki videoyu kaçırmayın. Normalde şu anda o benim elimde yani e, yarınki videoyu söylemeyeceğim. E, çünkü sürpriz olsun. E, şu anda hazır. E, yarınki video hazır. Bugünkü videoyu çekiyorum işte. Yani siz yarınki videoyu e, Perşembe izleyeceksiniz. E, dolayısıyla bugün çarşamba. Geçen e, parkurda e, burayı ben bir dakikada bitirmiştim. Düşüp düşüp durmuştum. Şu yazılara denk geliyor. Sağda yazılar var ya. Elim oraya denk geliyor dönerken, ondan dönmüyordum. Neyse ki şimdi ikinci de yaptık. İkinci denemede. Bu arada benim sesim neden bu kadar kısılmış? Bu arada arkadaşlar ee, markete boş verin ya. O, o çok güvensiz bir şey. Denersem e, kötü bir şeyler gelebilir başıma. Ondan dolayı deme, denemeyeceğim. Yani kafamda olan şeyim. Her şey olabilir. Bu arada e, iki dakikada e, buraya kadar gelebildik. Maşallah, subhanallah. Abone ol tuşu sağ alt köşede. Çok güzel olmamış mı? Abi parçalarım değdi. Parçalarım değdi. Şu anda e, burada doğmalıyım. Yani mantık olarak öyle abi.
Yeah. Çok güzel abisi. Ee, bu arada yarınki video e, videoda Roblox. Hani yarın yükleyeceğim video. Normalde şu anda elimde. Bugün de yükleyebilirim ama zararıma. Zararıma olur yani. Bugün yüklersem iki video yükleme çok kötü bir şey. Bayağı zararlı oluyor. Oluyor. Yani siz de YouTuber'sanız video çekiyorsunuz. Vid- e, video çekiyorsanız e, iki, iki gün yani bir günde en fazla bir video. En az bir video, en fazla bir video çekin. Eskiden ben eskiden ben e, arkadaşlar iki üç video atıyordum günde. Artık e, birer birer video atıyorum. Bu arada burada kaza oldu. Bayağı büyük bir kaza. Hani duvar yıkıldı bildiğin. Arkadaşlar buraya geçen turda beşinci dakikada gelmiştik. beş nokta yirmi altı idi. Mikrofonum açık olmadığı için öyle oldu. Hayır. Hayır. Abi saçmalığı gördünüz mü? Elim takıldı ya. Elim takıldı. Bu arada benim sesim yine mi kısılıyor ya? Bu arada arkadaşlar Cuma'nın da videosu hazır. O da montaj videosu. Ee, beğen, beğenmiş Yağız, bir daha çeker misin dedi. Ben de çektim. Şu anda hazır ama o, o Cuma'nın konusu. Cuma'nın videosu. Bugün Kuruluş Osman var. İnşallah şu e, Nikola'yı öldürür bu sefer Osman. Uyuz oluyorum bir de gülüşü. Gülüşünü görseniz psikopat ya. Devam ke. Kekere keke. Süper gidiyoruz abi. Bu arada arkadaşlar bu haritayı ben e, çok bitirdim. Yani aşırı derecede çok bitirdim. Ondan dolayı her şeyini biliyorum da. Yani arkadaşlar yalnız yanlış zamanda zıpladım. Ben bu haritayı biliyorum yani. Bayağı kolay.
Az daha gidiyorduk diğer dünyalara. Patır patır geç. Bu arada başka parkur oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada yani Roblox'ta oynamamı istediğim istediğiniz bir e, parkur varsa. Hayır, parça parçalarım değdi. Parçalarım değdi. Olmalı. Ya nasıl olmuyor ya? Parçalarım değdi. Parçalarım değdi bir kere ya. Abi saçmalık ya. Şu küçücük, şu küçücük yeşil şeye değdim. Ya nasıl ölürüm, nasıl ya? Değmedim bile ya. Hi, hu, hi. Hadi. Hadi kafa değil, kafa kafa. Senin. Neyse. Bu arada arkadaşlar ben e, videolarımda hiç küfür etmem. Hani kötü söz söyleyebilirim, lan, köpek, böyle şeyler diye diyorum bazı videolarda ama hani öyle ağır küfürler demiyorum. Küfür de demiyorum, ağır küfürler de. Bu arada yani öyle saçma bir yerde düştüm ki yine şu tuşlara geldi elim. Bundan sonra elimi zıplama tuşunun üzerine koyacağım. Güzel. Burayı da hemen hızlıca geçelim. <gasps> Abi benim kafamın içine. Nerede lan? Heh. Burada yine çapraz gidiyoruz. Pembelere basarsak aşağıya düşüyoruz. Morlara basacağız. Bunları yapalım hemen. Hala geçemedik arkadaşlar. Daha deminki e, yani dünkü e, çektiğim videoyu e, o yani dünkü çektiğim videonun e, şeyini hani e, kısmına hala gelemedik. Yani orada daha fazla geçmiştim. Şöyle abi. Burada geçen videoda ölmüştüm. Yine öldüm ama kafam değdi. Süper abi. Süper. Kafam değdi, ondan dolayı geçtim.
Abi bu parkurları hiç ölmeden geçenler var. Ben de hiç ölmeden geçebilirim ama e, işte sizi eğlendirmek için böyle şeyler yapıyorum. Böyle. Böyle. Ben bu parkuru çok çok defa geçtim. Ondan dolayı rahatlıkla geçiyorum. Süper ötesi. He. Arkadaşlar burada e, burada bırakmıştık. Burada ölmüştük arkadaşlar. Ve bırakmıştık. Ve arkadaşlar geçtik. Arkadaşlar daha demin e, dünkü videoyu geçtik. Hop hop. En azından iyi oldu da. Bu arada bu parkur e, uzatılmış arkadaşlar. Yani normalde bu kadar uzun değildi. Yani bayağı uzatılmış burası. Bayağı. Bu arada arkadaşlar iki bin on yedi yılından neden e, şey oldu biliyor musunuz? E, bu Roblox'un e, siyah e, şey kırmızı bölgesi siyah oldu. E, anı şey iki bin on yedi yılında e, şey Roblox'un yapımcısı öldü. Bu arada o, e, bu arada e, şey hani şu e, basketbol oyunlarında falan da olur. Basketbol basketbolun ünlülerinden birisi e, kaza yapmış. Adını unuttum. Neydi abim? E, neydi? Dur hatırlamaya çalışıyorum. Hayır yani Michael Jordan değil. Michael Jordan'ın hani rakibi birisi bu arada. Yani bitmesen olmaz değil mi? Ama neyse ki daha fazla şarjım var. Hani o bir saatte falan bitiyor. Bir buçuk saatte yirmi şarj. Belki de daha fazladır. Çok emin değilim. Ya abi zıplama tuşuna basamıyorum. Yeter artık. Şu tuşları kim getirmiş öyle ya? Bu arada şu anda adama tırmanıyoruz. Ya buralar artık yani hiç durmadan geçeceğim. Uğraşamayacağım. Yeter artık. Bu arada Yağız yani neden bir gün bir günde üç tane video attın geçen? Ben onu anlamadım.
Zarar. Sen de biliyorsun zararımız olduğunu yani. Ya abi değmiyorum, değmiyorum. Başlarım ya, değmiyorum. Ney? Hello. Senin hello'na başlayacağım. Bak kafam attı. Zaten arkadaşlar bu arada e, ben video dışında da e, küfür etmiyorum. Lan nereden geldim? E, şuradan geldim. Tam böyle gideceğim. Üf, yine iki dakika mı kaldı videonun bitimine? Bu arada Roblox hesabım silindi arkadaşlar. Normalde karakterim de e, şeydi. E, farklıydı. Ama e, he, hacklenmiş hesabım. Bir hack hacker, hacker gibi birisi e, şey yapmış. E, hacklemiş hesabımı. Burası en kolay yerlerden birisi abi. Burası da en kolay yerlerden birisi. Chat'e bir yazmayın. Hayır. Durmadan geçmeye çalıştım da. Süper abim. Bu arada videonun bitimine geldik arkadaşlar. Umarım e, sevmişsinizdir. Sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.